Silah lazım, silah. Ha? Tanrım, bu da ne? <laughs> Bu kadar loot'u hangi don't zekalı bırakmış acaba? Vakumla vakumla vakumla. Unutmayın, beleş loot baldan tatlıdır ha? Belim ağrıdı lan eğilip kalkmaktan. Hi? Hay madırını fadırını, bunlar da kim?
Piu piu piu. Hey, şarjör değişiyorum. Ne? Üstünü mü değiştiriyorsun? Bunu alın buradan. Dot zekalı, şarjör değişiyorum şarjör.
<laughs> Hadi şunlarla biraz taş aş geçelim. Aklıma bir fikri, ha, pardon bir Fikret geldi. Yorumlarda Fikret kim diye sormayın. Ben de bilmiyorum. Kim lan Fikret? Şöyle şuraya geliyoruz ve ciu, ha, şulaks. <laughs> Ve buradan da arkalarına geçeceğim. Ha? Al bakalım şu lanet olası tavayı. <laughs> Ciu, şulaks. Sıra yürüyen pastada. Al bakalım yürüyen pasta. Sen nereden geldin lan Vektör Reis? Ha, tamam, tut yürüyen pastayı, ölmesin. <laughs> Ha, şılak.
Karadeniz'de doğdum, büyüdüm, adam oldum.
O da ne lan öyle?